Senin dansını.
Bir dakika, V S başladığında dedim mi gidiyoruz beyler.
Al, ne olacak ha?
Sana bir söyleyeyim mi? Bir dakika şimdi ben Ömer'e T S'den bunu söyleyeceğim. Ömer sikiyorum klan V S'yi. <laughs>
Dur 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 söyleme söyleme şimdi söyleme.
Dur dur söyleme şimdi.
Oğlum sikecek misin be? <laughs> Sana sikeyim.
<laughs>
Düşünsene klan V S'ye gidip vuruyoruz, videoyu yıldız koy atıyoruz. Atacağım amına koyayım.
Doruk çek açık. Bomba.
Lan başladı.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Direkt veriyorum. Pot motu tutuyor.
Hadi seniz oğlum, neredesiniz? Başladı lan.
Beni al, bomba bomba bomba.
Çeksene Bir saniye kanka, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Tekten al tekten.
Bir dakika bak, şu an dört kişi var partide.
Çekiyorum.
Herkes tek atsın seri. İki kişi
Bir
Bomba tek çekte bak.
daha aldı.
saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ee, parti seke.
Bak gelen var mı daha? Bak çekiyorum bak.
Bir saniye kanka, sek açık şu anda. Mage on bir var bak. Sekte. Doruk.
Alıyorum. Gangnam Style da var, Magi on bir de var. Onları da çekelim, vursun amına koyayım. Bak X P cenabetim çekiyorum, alttan al hızlı bir şekilde. Hemen alttan al.
Bir saniye kanka, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hemen alttan al. Nova koyun skill barınıza. Nova koyun skill barınıza hemen.
Tamam kanka, bir saniye, hemen hemen hemen.
Ananı sikeyim, olayı kes. Ananı sikeyim.
Sen video açtın mı?
Beyler hazır mısınız? Gidiyoruz.
Hadi
İlk başta beri atın.
Tamam tamam.
Bekle bekle bekle. Hadi yürü şimdi, yürü abi yürü. Biz umanız değil mi? Karıları bulacağız.
Direkt alt tekten böyle.
<laughs> Yürü abi, props açtım, yürü.
<laughs> Vur, vurak mı?
Abi yürü. Çabuk koşun. Ortaya üç. Ortaya iki. Ortalı vurun amına koyayım. Ortalı bas.
Vur vur vur.
Basın amına koyayım.
<laughs>
Ananı sikeyim amına koyayım. Olaylar olaylar olaylar. Tazım hadi. Gel gel.
Alt tekten böyle.
Ben alt
Beyler çıkın. Beyler çıkın.